Türkiye'de her gün yedi tane kadın rahim ağzı kanseri tanısı alıyor. Bu yedi kadının üç tanesi de maalesef vefat ediyor. Burada şu anda rahim ağzı kanseri dediğimiz durumda aslında bir virüsle bulaşan bir hastalıktan bahsediyoruz. Viral bir hastalıktan bahsediyoruz ve bu virüs kanser yapıyor. Şöyle ki pek çok virüs kanser yapabilirken bunların arasında aşı ile önlenebilen nadir hastalıklardan bir tanesi rahim ağzı kanseri. H P V ya da insan papilloma virüsü dediğimiz bir virüs sayesinde bulaşıyor ve başıboş bırakıldığı takdirde çeşitli aşamalardan geçerek en sonunda kanserleşebiliyor. Bu nedenle H P V virüsünün bulaşını engellemek, bulaştığı zaman var olduğunu saptamak, var olduğunu saptadıktan sonra herhangi bir probleme yol açıyor mu? Onu ortaya koyabilmek çok kıymetli. Bu da gerçekten ciddi anlamda bir sağlık politikası gerektiren bir süreç. En başta bulaşını önlemek derken aşı sayesinde özellikle küçük yaşlarda başladığımız aşı programlarıyla bulaşını önleyebiliyoruz. Eğer on beş yaşının altında bir kız ya da erkek çocuğunuz varsa iki doz aşı yaptırtarak bulaşı önleyebilirsiniz ki bu şimdiki bilgilerimize göre de ömür boyu koruyuculuk sağlayan bir durumda. Eğer ki on beş yaşını geçtiyseniz yaşınız kaç olursa olsun doktorunuz onay verdiği sürece üç doz aşıyla korunmaya devam edebilirsiniz. Hatta ki belki de en çok merak edilen konulardan bir tanesi bu. H P V sizde saptanmış olsa dahi, H P V'ye bağlı bir tedavi görmüş olsanız dahi aşıyı yaptırmaya devam edebiliyorsunuz. Sonrasında takipler bitecek mi? Hayır. Aşı bile olsanız belirli aralıklarla simir testi ve H P V'nin cinsinin saptandığı testleri yaptırmaya devam etmelisiniz. Bu her yaş grubunda değişiyor. Özellikle çoğu otoritenin önerdiği yirmi altı yaş civarında taramalara başlamak şeklinde. Belirli sıklıklarla bazen üç yıl bazen beş yılda bir herhangi bir problem çıkarsa da daha sık olacak şekilde H P V ve simir testlerinizi yaptırmanız gerekiyor. Eğer bunlarda bir problem saptanırsa yine sizin yaşınıza, H P V'nin cinsine ve simirde çıkan probleme göre de uygulanacak tedavi yöntemi değişiyor. Bazen biyopsi almak yeterli olurken bazen biyopsinin üzerine ek bir tedavi, daha geniş çaplı bir rahim ağzı parçasının çıkartılacağı bir tedavi gerekebiliyor. Bunların en büyük avantajı ise sadece poliklinik şartlarında anestezi almadan yaptıracağınız bir işlemle ileride kanser olma riskinizi dışlamış oluyorsunuz. Bunların hiçbirisi yapılmadığı zaman biraz önce bahsettiğim gibi günde yedi tane kadını kadar etkileyebilecek bir kanserle karşı karşıya kalmış oluyoruz. Şu anda aşı politikası dünyanın pek çok yerinde bayağı bildiğimiz Sağlık Bakanlıklarının önerisiyle devam etmekte. Bunun içerisinde Amerika'dan Avustralya'ya, Asya ülkelerinden Afrika'ya kadar pek çok ülke var. Bizim ülkemizde inşallah ki sırada. Biliyoruz hepimiz eskiden özellikle Osmanlı döneminin son dönemlerinde ve Genç Cumhuriyet'in aldığı politikalarla çiçek aşısı bütün ülkede yaptırtıldı ve şu anda çiçek maşallah ki artık görmüyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nün de bizlerin de en büyük amacı günün birinde rahim ağzı kanserinde eskiden böyle bir şey varmış şeklinde anabilmek. Bunu bugün başlarsak yaklaşık yüz yıl sonra Dünya üzerinde H P V nedenli rahim ağzı kanseri kalmamış olacak. Bu kadar da kolay aslında bunu yapabilmek ve bunu yapmanın tek yolu da geniş çapta aşıları yapmak. Aşıdan korkuluyor. Evet, hani çoğu insan aşı deyince yan etkili potansiyellerinden korkuyor. Yalnız şöyle ki şu anda elimizde yaklaşık on beş yıllık bütün dünyadan gelen datalar mevcut yan etki potansiyelleriyle ilgili ve şu ana kadar aşı nedenli ölüm hiç bildirilmemiş. Aşı nedenli otoimmün hastalık dediğimiz felçler ya da işte ensefalitler hiç bildirilmemiş. Aşı nedenli kısırlık bildirilmemiş. Bunlar saptanabilen ya da kanıtlanabilen bulgular kesinlikle değil. Bir yandan da etraftan duyduğumuz bilgi kirliliğini böyle dışlamak iyi olacaktır. Hepsinin yanında aşıyı olmakla beraber devam eden, dediğim gibi bütün topluma olan bulaşı azaltma ihtimalimiz de olacaktır. Bu nedenle H P V ve rahim ağzı kanseri dediğim gibi hem politikalarla hem inançlarımızla önlenebilen bir hastalıktır.